Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl internet yapılır onu göstereceğim. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Şimdi bir link vereceğim, yorumlar kısmında veya açıklama kısmında bulabilirsiniz. O linkten uygulamayı indirin. Eğer o linkten indirmezseniz internet olmaz. Şimdi uygulamayı o linkten indirdiğiniz zaman giriş yap kısmı işte bunun gibidir.
Burada numaranızı girin.
Şimdi mesajlardan kod gelecek, o kodu da girin. Sonra sağ alttan basın, sonra yukarıda elmas var, sizde bin olarak gösterilecektir, oraya basın. İşaretlediğim şeyi alın. Sonra çıkın, Kim G B ister uygulamasına girin, orada sizde bin olarak gösterilecektir. Siz onu alın, işaretlediğim gibi yapın, internet gelecektir. Zaten buraya bastığınızda internet de verecek. Şimdi özet geçeyim, yorumlarda veya açıklama kısmında verdiğim linkten uygulamayı indireceksiniz. Sonra giriş yapacaksınız. Sonra aşağıda sağ aşağıda profil basıp sonra elmas basıp işaretlediğim yeri alın. Sonra Kim G B ister uygulamasına girin ve oradan da işaretlediğim yere basın, dönüştüre basın. İnternet gelecektir. Abone olmayı ve bildirim zilini açıp atmayı unutmayın. Haydi bay bay.